Merhabalar sevgili dostlar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz. Bakalım bu yeni haftada güneş tutulmasından sonraki hafta sevgili ikizler ve sevgili yay burçlarına neler getirecek hayatlarında? Bu videoda iki ayrı açılım buluyor olacaksınız. Güneş, yükselen ve ay burçlarınıza göre kanalımdaki videoları lütfen izlemeyi ihmal etmeyiniz. Bu çok önemlidir. Çünkü hepsini bir şekilde toplu şekilde ele almanız sizin faydanıza olacaktır. Aramıza yeni katılanlar ve benimle yeni tanışanlar var. Hoş geldiniz bu arada sizler de. Evet, bir hafta kadar videolara ara vermiştim. Çünkü yurt dışındaydım. Şimdi de Tokyo'dan size selamlar, kucak dolusu selamlar gönderiyorum bu mistik enerjili ülkeden, Japonya'dan. Evet, lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Ayrıca kanalımda katıl butonu aktif. İçeride mucize meditasyonlar ve olumlamalar bulunmakta. 15 TL karşılığında bunları hayatınıza almanızı tavsiye ediyorum. Tam da bu dönemeçte sizler için çeşitli tapınakları ziyaret edip dualar ediyorum. Hepinizin niyetleriyle artık isteklerimize ulaşalım istiyorum. Evet, şimdi bu yepyeni haftada bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi enerjiler var hayatlarında? Bu arada şunu da belirteyim. Özelden bakımlarla ilgili kendi hayatınızda hangi etkileri alacaksınız? Profilimde WhatsApp hattı bulunmakta. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Seanslar full yoğun devam ediyor. Rezervasyon yaptırabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz sizler de. Elimden geldiğince sizlere videoları da aralarda yetiştirmeye çalışıyorum. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar. Şimdi bu yepyeni haftada bakalım 7-13 Ekim haftasında neler yaşayacaksın? Hayatına hangi enerjiler gelecek? Hangi konularda etkileşimler yaşayacaksın? Bir yoğunlaşma var tabii ki. Evet. Evet sevgili ikizler. Şimdi bakalım. Sevgili ikizler. Siz öyle her şeyi pek takıntı yapmazsınız ama kafanıza takılan bir konu olduğunu görüyorum. Böyle bir konuda saplanıp kalmışsınız. Sizi biraz mutsuzluğa sürüklemiş. Siz o ruh halinden çok kolay çıkarsınız aslında ama kafanızı oyalayan bir konu olduğunu görüyorum açıkçası.
Boşuna oyalıyorsunuz kafanızı. Boşuna takıntı yapıyorsunuz. Çok şanslısınız. Şanslı bir evredesiniz zaten. Güneş tutulması ikizler burçlarına çok fazla etki yaratmadı ve biraz daha kolay bir geçiş gerçekleşti hayatınızda. Bolluk, bereket, şans konularında enerji yükselirken hayatınızda maddi konularda kafanızın takıldığı bir durum varsa özellikle bu konunun kolaylıklar içerisinde çözüldüğünü, ayrıca bir taşınma konusu gündeminizde olacaksa ve bu taşınma konusunda gittiğim yerde bana kim yardımcı olacak, nasıl bulacağım, nasıl gerçekleştireceğim, işlemler nasıl olacak? İşte orada aslında şansın yüksek. Bir kişi sana yardımcı olacak, hayatını kolaylaştıracak bir kişiyle tanışabilir ve o işlemler aslında tıkır tıkır yolunda da ilerleyebilir görünüyor. Hayat sana yeni sorumluluklar yükleyebilir. Şimdi hali hazırda üzerinde olan sorumluluklar varsa yaz aylarından beri bunlardan bir kere bir çırpıda kurtulacaksın. Hızır Aleyhisselam gelecek, o sorumlulukları, ağırlıkları üzerinden alacak ama hayatın yeni sorumlulukları olabilir senin için. Bu sorumluluklar da açıkçası önündeki 2-2,5 aylık evre içerisinde yeni bir sorumluluk alma durumu var. Çok dua ettiğin, dilek dilediğin, çok istediğin bir konuyla ilgili hayat sana buyur al, dileğin kabul oldu. Yeni bir sorumluluk üstleniyorsun. Tamam, sen bu sorumluluğunu da yerine getirirsin ama daha fazlasına da hazır olmalısın. Yeni dilekler hazırlamalısın kendine. Olanları bir kenara ayırmalı, yeni dileklere adapte olmalısın. Çok istediğin bir şey kesinlikle olabilir. Bir kişinin sorumluluğunu alabilir, bir eğitim sorumluluğunu alabilir, bir evin sorumluluğunu alabilir. Özellikle istediğin konuda da güzel gelişmeler yaşayacaksın. Maddi anlamda biraz daha fazlasını talep etmek ve fazlasını isteme durumları var. Eline gelen paradan daha fazlasını isteme istekleri var olacak hayatında. Ama daha fazlasına da kavuşabilirsin, onu da söyleyeyim. Özellikle çözmek istediğin konularla ilgili çözüm yöntemlerini araştırma yönündesin. Zaten sen araştıran bir yapıya sahipsin. Senden daha iyi çözüm yöntemlerine ulaşabilecek bir burç daha var mı? Şimdi hayatınla ilgili daha değerli, daha güzel, daha ulaşılabilir noktalara bakmak bir haftalık bir süreç. Özellikle merak ettiğin konularla ilgili araştırmalar heyecanı içerisinde olacaksın. Didik didik edeceksin. Bana ne iyi gelebilir? Bana kim iyi gelebilir? Bana hangi ortam iyi gelebilir? İşte daha böyle sana iyi gelecek olan durumları araştırıp onların içerisine süzüleceksin. Bir koruyucu enerji içerisine gireceksin. Geçmişte 5 yılda hayatında uğradığın maddi kayıp ya da üzüntüler, kederler hepsi arkanda kalacak. Bir haftalık enerjiyle birlikte arayışların cevap bulacak. Ya güçlü kuvvetli insanlar tarafından fayda göreceksin ya bir oluşun içerisine gireceksin. Bu oluş seni sarıp sarmalayacak.
Ya da belki de bir eğitim camiası içerisine gireceksin. Öğrendiğin şey de hayatına iyi gelecek. Daha çok böyle bir kol kanat içerisine girmek. Yani mesela birinin size kol kanat germesi diyelim biz burada. Bu enerjiler de var. Bulunduğun yerde yalnızlık hissediyorsan bir koruyucu enerji, bir koruyucu kişi tarafından da sarıp sarmalanabilirsin. Şimdi kendi işini yapanlar varsa içinizde, özellikle lider pozisyonda olmak, yönetici pozisyonda olmak, daha cesur enerjilerin yüklenmesi, Mars'ın size kazandıracağı biraz böyle heyecan, girişimci enerjiler, işini kurmak, genişletmek ya da iş yapma hevesleri içerisinde olma durumları var bu arada bazılarınız için de. Bunun için de bazı girişimlerde bulunacaksınız. Bir yere gideceksiniz iş kurmaya ya da işi kurmak amaçlı bir yere gidip başlangıç yapmaya ya da bir şekilde korkmuyorum artık hayatımda yeni girişimler yapmak için diyeceksiniz. Bir gelen haberin üzerine yola düşebilir ya da bir şekilde siz kendiniz bir girişimde bulunmak için bir yola gidebilirsiniz. Bu kısa mesafeli bir yol da olabilir. Belki de bir yere gidip işlemler yaptıracaksınız. Belki de iş kuracaksınız. Ya da bir şekilde aldığınız ciddi kararı lider pozisyonda uygulama adına hareket edeceksiniz. Şimdi kısa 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 durmuyorsun, geziyorsun. Özellikle bu hafta sürekli full gezmeli bir ortam. Gezme, tozma, eğlenme, seyahatler etme, etrafı tanıma, sürekli bu pozisyonlar içerisinde ve taşınma eylemi hayatına geliyor. Bu hafta çoğu İkizler Burcu'nun taşınma eylemi içerisine gireceğini söyleyebilirim. Henüz daha taşınmadıysan bununla ilgili planlar devreye girecek kesinlikle. Ülke dışı seyahatlerin, yani gitmediysen ülke dışı seyahatlerin gündemine de oturabileceğini söyleyebilirim. İşte kaderini değiştiriyorsun. Taşınıyorsun, kaderini değiştiriyorsun. Taşınıyorsun, kariyerle ilgili kaderini değiştiriyorsun. Yer değişikliği sana iyi geliyor. İyi şans, iyi kader, terfi. Hayatının bir geri kalanını artık tamamlamak ve yeniliğe doğru bir şekilde uçup gitme eylemleri içerisinde olurken özellikle bu hafta kaderini yani değiştirmek anlamında bir hareket var. Durmuyorsun, stabil kalmıyorsun. Hareket edersen kaderini değiştireceksin. İyi şans yüzüne gülebilir ama bir sayfa senin için kapanıp yeni bir sayfa da orada açılabilir. Onu da söyleyeyim. Bazı konularda kendi imkanlarında bir daralma hissedebilirsin. Belki hareket kabiliyetin olmayabilir ya da belki de bu anlamda kendini bu hafta çok kapana kısılmış da hissedebilirsin.
Kapana kısıldığın konularda evham yüklenebilir, duygu ve düşüncelerine endişe yüklenebilir. 2023'ten beri üzerinde olan bazı konular ya da 2024'ün başı diyelim biz buna. Tekrardan seni bu hafta yoklayabilir. Aynı yerde dönüp durup dolaşmak istemiyorum. Hayatıma yön vermek istiyorum. Elim kolum bağlı olsun istemiyorum. İmkanlarım kısıtlı olsun istemiyorum. İşte bir anda bir imkan kısıtlanmasına girince bir endişeye kapılabilirsin diyor. Özellikle uykuların kaçabilir ya da bir şekilde sen kendi hayatınla ilgili olarak bu kadar istek, emel, arzu, ulaşma hedefleri, hayatında belki yer değiştireceksin, kariyer değiştireceksin, imkan değiştireceksin ya, işte orada endişeleneceksin. Değişikliği yaptığın anda bir yerin kurallarına uymak zorundasın. Orada diyor ki etraf, sistem, çevre, oranın kurallarına uyacaksın. Bir şekilde onlar ne diyorsa o şekilde ilerleyecek ve sen işte bundan endişe duyabilirsin. Hani bu kadar buraya uyum sağlayabilecek miyim? Bu bir. İkincisi, seni kısıtlayan imkanlar diyelim ki. Belki çok farklı imkanlara sahipken belli bir zaman için yapmış olduğun, başlatmış olduğun işlerde bir duraksama olabilir ve o arada sen kendini kısıtlanmış hissedebilirsin. Ama zaten istediklerini yapıyor olacaksın. Kader seni bir yere getirecek ve orada sen düşüneceksin. Yani şimdi bu zamandan sonra ne olacak? Hani onunla ilgili hareket edecek miyim? Bir yere durdum mu? Bekliyor muyum? O bekleme esnasında gene aynı şeyler olacak mı? Bunları düşünüyorsun aslında bakacak olursan. İşte bunlarla da ilgili olarak açıkçası bu 8 ve 9. aylar, yani Ağustos, Eylül diyelim ki endişeye seni sürükleyen konular ne varsa biraz bu hafta seni tekrar yoklayabilir görünüyor. Ama endişelenme, çünkü burada bir kader döngüsü var. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Hayatınızı kurmak üzere bir yerden bir yere hareket ediyorsunuz ama orada aslında kendi iplerinizi başka bir sisteme emanet etmiş olacaksınız. Belki ülkenin şartlarına göre yaşayacaksınız ya da kendi hayatınızla ilgili olarak bir şeyin emri altına girmek, kuralları altına girmek. Belki özel hayatın da olabilir bu senin adına. Öyle bir karar alacaksın ve karar mekanizması başkasına göre işliyor olacak. Çünkü sen zaten bu karar verdiğin konuda, içine girdiğin olguda belki de tam bir şeyleri bilmiyor olabilirsin ve o arada endişeye düşeceksin. Doğru karar mı verdim ben? Hani yoksa aynı şeyleri tekrar yaşama durumu var. Şimdi bu güneş tutulması 2005, 2006, 2007 yıllarında hayatınızda olan olumları tekrardan gündeme getirdiği için o arada olan şeylerin tekrarının yaşanması söz konusu bir kere kesinlikle olacak hayatlarda. Yani sen yerinde oturuyorsan, hiçbir şey yapmıyorsan olmayacak da kendi hayatınla ilgili olarak bir çalışma yapıyorsan kesinlikle olacak. İşte o zaman diyor ki 2005 ile 2007 arasındaki olan hayatındaki olgular tekrarlanmak üzere. Şimdi seçimleri ona göre yap. Yine aynı, belki evleneceksin, belki boşanacaksın. Bir evre geçireceksin hayatında. Ya da kendinle ilgili olarak önemli bir karar vereceksin. Ama burada bir kısıtlanma durumu, bazı şeylerin belki kısıtlı yaşanması ya da kendini kapana kısılmış hissetme durumları yaşamanda olası görünüyor. Bunu şimdiden de sana belirteyim çünkü kader aslında bu haftadan itibaren harekete geçmiş görünüyor. Güzel, bolluk, bereket, şans var, istediklerin oluyor ama bu istediklerinin olması demek illa çok özgür olacaksın anlamına değil. Belli kalıplar içerisinde de kalmaya devam edebilirsin elde edeceğin yeni şansla birlikte. Bu yeni şansla birlikte hayatında illaki her istediğini canına estiği şekilde yapacaksın demek değil, kurallara göre işte yöntemler var. Bunlar hayatına akıp gelecek. Bu da seni endişelendirecek biraz açıkçası. Hazır elde ettim bu şansları da şimdi bunları doğru kullanabilecek miyim? Bu imkanlara sahip miyim diye de düşüneceksin. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler olanlar önemli bir hafta tabii ki. Herkes adına, senin adına da bu enerjiler var. Her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle sevildiğiniz, mutlu olduğunuz, değer gördüğünüz, bolluk, bereket, şans, sağlık, şifa dolu bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayınız, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız çevre, insanlar, sevdikleriniz size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Evet sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay burcu yay olanlar. Bakalım bu yepyeni haftada senin etrafında hangi enerjiler var ve sen nelerle karşılaşacaksın? Lütfen uyumlanalım, odaklanalım, videoyu o şekilde izleyelim. Bakalım bu yeni hafta hayatına hangi olguları getirecek? Etrafındakilerle iletişim enerjilerin nasıl olacak? Bakalım bakalım sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay burcu yay olanlar. Evet, hayatınızda hangi enerjiler var bu hafta? Şimdi düşen kartlarımızla başlayalım öncelikle. Gelecekle ilgili olarak bazı konularda güzel parlak fikirleri hayatınıza uygulamak isteyebilirsiniz. Ya da belki de kendi adınıza kariyer değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Hayatınızla ilgili planlamalar içerisine girmek isteyebilirsiniz.
Özellikle bulunduğun durumu daha da yükseltme isteği içerisinde olabilirsiniz ama bazı gerçekler var orta yerde diyor. Kaçıyorsun halen, görmek istemiyorsun bazı gerçekleri, kabul etmek istemiyorsun. Gelecekle ilgili yaptığın planlarda aslında hayatında her anlamda, bakın evlilikte de olur, aşkta da olur, işte de olur, parada da olur, kariyerde de olur. Yaptığın planlarda aslına bakacak olursan görmek istemediğin ve halen kaçtığın bazı gerçekler var. Olur gider hallederiz, ya bir şekilde çözülür gibi değil. Aslında bunlarla bir yüzleşme sürecinin içerisinde bu hafta gireceğini, gelecekle ilgili konularda problem nedir ve neden olmuyor konularının sana kendini göstereceğini ama senin yine kaçma eylemi içerisinde olacağını söyleyebilirim. Hayatında bir enerji, heyecan enerjisi olacak, böyle güzel bir dalgalanma yaşayabilir, güzel bir kısmetle karşılaşabilir ve bu kısmetin peşine takılabilirsin açıkçası. Buradan bu kısmet duygusal anlamda bir kısmetlenme süreci olabilir. Belki bir istediğin aşkı yakalayacaksın ya da partnerinle güzel bir enerji yakalayacaksın. Ya da bir şekilde bir fırsat getirecek hayat sana ve sen bunu yakalamak isteyeceksin. Ama burada inat etme. Dur, bu olayın içerisine tamam giriyorsun, okey, ama sen fazla da inat etme. Bir akışa şöyle bir bak, tadını bir çıkar diyor ya. Yani hayat sana bir fırsat getirip sunacak ama sen inatla hani çabuk olsun, şimdi olsun, şimdi tamamlansın, hemen olsun gibi durumları eğer düşünürsen olmaz. Çünkü burada bunun tamamlanma süreci ayın sonuna doğru aslında görünüyor. Bir de bazı aşk hayatındaki durumların netleşmesiyle ilgili bir coşma durumu yaşayabilirsin. Burada akışta kal diyor, akışta. Duygular tam tamamlanmayabilir. Beklenmeyen tavır davranışlara maruz kalabilirsin. Sen istiyorsun ki aşk hayatın güzel düzene girsin, hemen adı konsun, bir şey sonuca ulaşsın. Öyle olmayacak, ben dedim sana. Akışta kalmalısın, duygularını tartmalısın, ölçmelisin. Bir şey bitecek, bir şey başlayacakken hayatında gerçekten istediğin şey mi? Bu arada işte düşünmelisin yaşarken bir taraftan. Seni heyecanlandıran olgunun içerisine bu hafta girerken belki de beklediğin şekilde olmadığını da anlama olasılığın yüksek görünüyor. Şimdi bir kısmınız yer değişikliğine gitme durumu olursa hayatında sevdikleri kişilerden ayrılacaklar. Bir fırsat çıkacak önüne, bir iş fırsatı, kariyer fırsatı, eğitim fırsatı ya da ev taşıma fırsatı diyelim. Ama olduğun yerden ayrılmak zorundasın açıkçası. Bazı şeyleri geride bırakıp gideceksin. Sen bu fırsatı değerlendireceksin ama hayatında her şey dört dörtlük olmayacak. Sevdiklerinle arana mesafe koymak ya da arkadaşlarınla diyelim ki arana mesafe koymak ve bir ara böyle görüşmeme durumları da yaşayabilirsin. Sen senin için yer değişikliği, iş değişikliği, kariyer değişikliği gerçekleşirken, senin için iyi olurken başkaları için iyi olacak diye bir şart yok. O zaman Bazı kişilerle de görüşmemende bir sakınca yok aslında. Dikkatleri fazlasıyla üzerine çekeceğim bir hafta olacak. Kendinle ilgili ser verip sır verme. Bir anda yapacaklarını etrafına ya da ailene açıklama gereği hissedeceksin. Fakat gerçekleşecek şeyleri açıkla lütfen hayatında. Sadece olmuş olması için birilerine bir şeyler anlatma. Sabırla bekle, bekle, hemen açıklama, söyleme diyor. O yüzden de bu sabır sürecinde bir süredir sabrettiğin konular varsa hayatında şimdi ödül zamanı senin için. Ama hayatında henüz daha tamamlanma aşaması yoksa bazı şeyler için sabırla bekliyorsan lütfen beklemeye devam et. Dikkatleri üstüne çekme diyor. Biraz böyle sakin kalmalısın ki ödülüne kavuşabilmelisin hayatında. Resmi konular hayatınızda olabilir. Avukatlık konular, mahkemeler, adliyeler, bir kısmınız için ise konsolosluk konuları, vize görüşmeleri, bunlarla ilgili konular hayatınıza akıp gelebilir. Hukuki konular hayatınıza dönüp dolaşacak görünüyor açıkçası. Bu konular daha çok fazla hayaller beslemeyin. Bilmediğiniz konuları uzman kişilere danışınız lütfen. Bir resmi iş mi başlatmak istiyorsunuz? O alanın uzmanı kimse onunla yola devam etmelisin. Çünkü burada özellikle diyor ki bilgi birikimi sağlayan kişinin rehberliğinde ve biraz da kendi deneyiminle ayaklarını yere sağlam basarak devam edersen hukuki işlerinde çok daha iyi olacak senin için. Çok fazla hayaller besleme, çok romantik düşünme bu konularda. Resmi konularda ayaklarını yere sağlam basman gereken bir süreç görünüyor. Şimdi belli bir süredir belki de kendinle ilgilenmeyi ihmal etmiş olabilirsin. Fiziksel görüntünle, ruhunla, etrafa koşuşturuyor, sevdiklerine yardım ediyor olabilirsin. Ama sen kendinle ilgilenmeyi unutmuşsun. Şimdi burada biraz da bencil duygular, kötü bir şey değil bu. İçinde olurken sen kendinle ilgilenme, ben ne istiyorum, neredeyim, nasıl bir hayatı istiyorum, kavuşmak istiyorum, bunları düşüneceksin. Şimdi engellenme enerjileri içerisindesin. Çünkü istediğin hayatı yaşayamıyorsun. Sen senin hayatının içerisinde yoksun. İşte bu sebepten de bunları düşüneceksin. Yani yapmak istediklerim neydi? Şimdi ben ne yaşıyorum hayatımda? Çevre, etraf, dedikodu, bir şekilde manipülatif hareketler, bir şekilde bu çevrenin sosyal hayat içerisindeki çevreye dahil, aile hayatı çevresi dahil baskı oluşturması, yapmak istediklerine kimsenin imkanları tanımaması gibi sıkışmışlık enerjisiyle ilgili olarak sizi yıkmaya çalışan insanlar olabilir sözleriyle, manipülatif enerjilerle, psikolojik olarak baskı yaratmak isteyip sizi yıpratmak isteyebilirler. Tam siz kendinizi toparlayacakken bu enerjilerle de karşılaşabilirsiniz. Dikkatli davranın diyorum. Evet sevgili yaylar, bu hafta bazı gerçeklerle karşılaşacaksınız. Geleceğe dair yapmak istediklerinizin gerçekte ne olduğunu, ne olması gerektiğini, hatta tam oluş içinde heyecanlanırken aslında tam tamamlanmadığını, tamamlanması için sizin başka bir etaba gitmeniz ya da yer değiştirmeniz gerekliliğini de anlayacaksınız aslında bakacak olursanız.
Evet, sizin için enerjiler bu şekilde. Her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, değer gördüğünüz ortamlarda ve sevildiğiniz şartlarda mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol bereketli, kazançlı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız çevre ve insanlar ve aşkınız da size öyle davranır. Lütfen bunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.